Lan. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ömer?
Brokeidi.
Allah Allah, hiç bilmiyorduk. Neyse arkadaşlar, şimdi gidip arabamız mük. Arabamız mük. Arabam şekil, önümden çekil.
Arabamız
Arabamız Toros arkadaşlar. Hemen evimize alıp polis mi olak asker mi? Ne olak?
Çöpçü.
Çöpçü. Tamam lan, sırf senin için çöpçü olacağım ama bu arabayla. Arabayı satmam.
Çöpçü değil, bebek oluyor demekle.
<laughs> Sanki kimse almayacak. Emmi soyan soysun, umurumda değil. Hadi bay bay.
Abiyle bak şimdi uçurumdan uçacak.
Evet arkadaşlar, şimdi uçurumdan uçuyoruz.
Vay!
Bir dakika, hızlı fırlayalım. Fırladık. Şöyle tekerde değişelim.
O ne yapacak?
Efendim geceleyin.
Arkadaşlar bak ne yapıyorum. Şimdi arabanın gücünü yükselt.
Öyle değil lan. Şey bu. Bekle, drift atacağım.
Dur dur.
Lan ne yaptın lan? Ver bir drift atacağım. Arkadaşlar sizlerle beraber drift atacağız. Ellerinizi içeri koyun. Kılıcım çıkmasın.
Ne oldu kızım, sen döndürmeler yaptım işte, döndermeler, döndermeler. Unuttum yine döndermeler. Döndermeler de dönder.
Ulan araba durmuyor.
Unuttum ismin neydi ya? Pırs pırs neydi ya? Kızların hepsi var ve Osman çağırdın kızlar neredeler? Biz Beşiktaş'ta onlar çıkıp ara kızı telefonu vermen.
Bizler.
Hadi gelip aramama bilsin kızlar. Arabada fotoğrafım yok ama kızlar. Arabamı
Ulan drift at at araba gitmiyor artık.
arkadaş devam et.
Lan oğlum sen yapacağın işi ben.
<laughs> Benim oradan çıkıyor. Bak şimdi arabamı bakın, arabamın usulüne bakmayın.
Yürü.
Nasıl drift atıyor lan?
O alan aynımızı almış.
Hoş çocuğum.
Kıskanç. Çocuk çocuk tumurcuk. Bir ver, bir ver.
Çekilin. Aa, ne oluyor abi?
<laughs> Abi durmuyor, abi durmuyor. Lan. Buradan çıkıyoruz bence. Evet. Şimdi arkadaşlar polis karakoluna geldik. Polis olacağız. Polis mi olak yoksa doktor mu?
Çok doktor o doktor da daha hoş üstte şöyle. Değil mi?
He. Tamam arkadaşlar, doktor olacağız. Ömer Bey'imiz dedi. Ömer Bey. Şöyle drift atarak giriş yapmak istiyorum. Drift atmıyor lan.
Sen değil Fatih ağaca çarpasın yeter.
Dur lan, drift atılmıyor.
Bir de kendi YouTube'de Prosadi.
He.
Çocuk YouTube'de Prosadi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bütün videolara abone olur.
Arkadaşlar şöyle içeriye giriyorum.
Hayır orada ne var lan? Git en üstte. Doktorluk.
Şuradan doktora. Oo Allah!
Bak üstte ne var?
O neydi lan? O neydi lan?
He lan.
Oha!
Oha!
Ben oradan oraya nasıl gireceğim lan?
Lan.
Hiç gördün mü lan orayı Ömer?
Sanki gördüm ben. Aa orada ne var?
O ne lan? Ben oraya nasıl çıkacağım?
Oo! İçeri merdiven koy, merdiven.
Bir dakika. Merdiven alacağım hemen. Merdiven neredesin?
Ağzındayım.
Nerede lan merdiven? Heh, buldum.
Arkadaşlar sizin için kötü yerlere gidiyoruz.
Arkadaşlar bir zahmet abone olun, o kadar kötü yere giriyorum. Zombi çıkabilir.
Ben de çıkabilirim.
<laughs> Ömer de çıkabilir arkadaşlar, öyle diyor. Ya şunu şöyle koyayım. Ulan da koyun. Heh, koydum. Şöyle. Dur lan, elime silah almadan girmem.
Vırt. Vırt da yanında diye şey.
Elime silah alacağım. Her an bir şey olabilir.
Tabanca alakalı.
Giriyorum arkada. Allah.
<laughs> Abi dediğimiz şey süper kahraman.
Merdivene tırmanıyorum. Allah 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 Allah.
Muhabbet diğer tarafta tırman.
Girdim.
Anam bu ne lan?
Birisi var mı lan? Bu ne lan? Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne döndürüyorsunuz lan burada? Kimsin lan sen? Ölü birisi.
Polat Alemdar.
Polat Alemdar.
O karnında kan falan şey oldu, sıktın değil mi? Gördün mü? Bak görüyor musun? Öldürdüm Ahmet adamı.
Adam zaten ölüydü. Benim suçum yok abi. Hünga. Ulan siz burada ne döndürüyorsunuz lan? Hastanenin eşyasını çalıyorlar. <gasps> Silah. Bu olmadı bak. Öldürürüm lan hepinizi.
Ama senin de elinde silah var.
<laughs>
Hocam bu camdan kaç. Oo, bu camdan da kaçmışlar.
Ulan bu ne lan? Birisini bırakmış kaçmışlar. Ulan yine kötü bir şeyler önümüze çıkmasın aman. Altıma yaparım ha. Herhalde buraya helikopter iniyor arkadaşlar. Neyse başka bir yere gidiyoruz.
Ben de inebilirim ama.
Helikopter diyerek arkadaşlar Ömer de inecekmiş.
Helikopter, helikopter.
Parakopter, parakopter, kopter, kopter. Atlıyoruz arkadaşlar. Lan ne oldu?
Ne oluyor kız işte dönmeler yaptım işte dönmeler, dönmeler.
Yaptı bu. Ulan sen her şeye de şarkı buluyorsun.
Unuttum yine dönmeler, dönmeler, dönmeler.
Allah!
Biraz unuttum ismini ya.
Sen de her şeye şarkı buluyorsun ha.
Pırıs pırıs neydi ya? Kızların hepsi var mı ya? Hocam iki elde küçük biraz şunu sürse.
Araba durmuyor. Şöyle.
Jettir baba.
Jettir baba. Arkadaşlar motorla gideceğim sizin için. En artist modumu da yapacağım.
Ben o değil. Arkadaşlar o değil. Vazgeçtik. Ben arkadaşımın elinden tablet aldım. Şimdi izleyin. Dur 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 dur. At aldım.
Atlı ön kaldıracağını mı sanıyorsun lan?
Kaldırılmaz mı?
Kaldırmaz lan. Çık lan.
O zaman arkadaşlar vazgeçti. Şimdi ben size dünyanın en iyi arabasından didip atacağız. Değil mi Muhammed?
<laughs> Evet arkadaşlar ön kaldırarak gidiyoruz. Ömer ya. Ömer yapacağım. Ömer yapacağım.
<laughs> Muhammed devam ediyor.
Neyse arkadaşlar başka bir yöne girek. Ver bir başkaya girek. Ver telefonumu lan. Çıktık. Şimdi neye girsek, neye girsek? Minecraft'a girek mi? Hayır. Neye girek lan? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Güle güle bay bay.